Merhaba. Bugünkü videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dört yıllık hükümdarı olan ikinci Abdulhamid Han'ı konuşacağız. Abdulhamid Han, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında ve yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı İmparatorluğu'nu yöneten önemli bir figürdü. Onun dönemi, modernleşme çabaları, devletin iç ve dış politikası, ekonomik reformlar ve Osmanlı'nın son yıllarında yaşanan değişimlerle doluydu. İlk olarak, Abdulhamid Han'ın saltanatının başlangıcındaki dönemde Osmanlı İmparatorluğu'ndaki durumu ele alalım. İkinci Abdulhamid, bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta çıktığında, imparatorluk içerisinde birçok zorlukla karşı karşıyaydı. Balkanlardaki isyanlar, etnik ve dini gerilimler, toprak kayıpları ve ekonomik sorunlar gibi bir dizi zorluğu yönetmek zorundaydı. Abdulhamid Han, bu zorluklara karşı koyabilmek ve imparatorluğun toparlanmasını sağlamak için çeşitli politikalar ve reformlar geliştirdi. Abdulhamid Han'ın yönetimi altında, Osmanlı İmparatorluğu modernleşme çabalarını sürdürdü. Bununla birlikte, onun dönemi, bazılarının gerileme dönemi olarak adlandırdığı bir döneme denk gelir. Abdulhamid Han, modernleşmeyi dikkatli bir şekilde yönetmeye çalıştı ve Batı'nın etkilerini dengelemeye çalıştı. Bu dönemde demiryolu hatları, telegraf hatları, köprüler ve modern altyapı projeleri gibi birçok önemli projeye yatırım yapıldı. Abdulhamid Han'ın en tanınmış politikalarından biri, Panislamizm ve Panosmanlıcılık fikirlerini desteklemesiydi. Bu politikalarla Abdulhamid Han, Müslüman halkları birleştirme ve Osmanlı İmparatorluğu'nun toprak bütünlüğünü koruma amacı gütmüştü. Ayrıca, dış politikada denge politikası izledi ve Osmanlı İmparatorluğu'nu büyük güçler arasındaki rekabetin ortasında tutmaya çalıştı. Ancak Abdulhamid Han'ın yönetimi tartışmalıydı ve eleştirilere maruz kaldı. Bazıları, onun otoriter bir lider olduğunu ve siyasi muhaliflere baskı uyguladığını iddia etti. Diğerleri ise, onu Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalanmaktan koruyan güçlü bir lider olarak gördü. Abdulhamid Han'ın döneminde, basın özgürlüğü sınırlıydı ve muhalefetin bastırılmasıyla suçlandı. Ki Abdulhamid Han'ın saltanatı, bin dokuz yüz sekiz yılında gerçekleşen Jön Türk Devrimi ile sona erdi. Devrim sonucunda meşrutiyet ilan edildi ve Abdulhamid Han tahttan indirildi. Hayatının geri kalanını sürgünde geçirdi ve bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da hayatını kaybetti. Bugünkü videomuzda Osmanlı Padişahı ikinci Abdulhamid Han'ın yönetimi ve mirası hakkında genel bir bakış yaptık. Onun dönemi, Osmanlı İmparatorluğu'nun zorluklarla dolu bir dönemiydi ve politikaları ve reform girişimleri hala tartışılmaktadır. Umarım bu video ilginizi çekmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.